Onu kendine bağla ritüeli. <laughs> Bu her ne kadar çok tatlı görünse de kimi sembolize ediyor sizce? Tabii ki bu Allah'ın cezası erkeklere. Seni eşşoğlu <laughs> eşek. Sen nasıl o kıza kıyıyorsun da nasıl onu bırakıyorsun? Cevap ver. Cevap ver. Bak bu, bu eşeği görür görmez gerçekten <laughs> kulaklarından da böyle asmak istiyorum ve buna böyle gereken bütün <laughs> işkenceleri çekmek, çektirmek istiyorum. Bu erkekler niye yapıyorsunuz bu kızları ya böyle? Ne olur yapmayın. Bak <laughs> acıyın bize diye. Ne kadar vicdansızsınız ya. Bırakıp bırakıp gidiyorsunuz. Hem de tek günde yani. Hani dün her şey çok güzeldi ve bugün gidiyorsunuz. Nasıl olur ya? Nasıl olur?
Bak sallaya sallaya şaşı oldu.
<laughs> Olsun inşallah.
Şiddetin her türlüsüne karşıyız Nazlı Hanım.
Her ne kadar bu bir oyuncak da olsa. Ama ne yapayım? Bu erkekler beni çok sinirlendiriyorlar.
Böyle bakıyor.
Bu kızları çok çok üzüyorlar. Ben de onlar için ne yaptım? Bağlama <laughs> dıt diye. Onlar için bağlama <laughs> bağlama ritüeli yaptım. Bak bu ritüeli yapacaksın. O böyle sana gelmiş olan eşek, gitmiş olan eşek sana nasıl gelecek biliyor musun? Böyle tıpış tıpış.
Aa, iyi.
Aa, aa ve sana bağlanacak. Bak öyle bir bağlanacak ki. Kız çok güzel bak bu ritüel. Çok da basit. Şimdi bak anlatacağım sana. Ne yapayım ben bunu şimdi? Söyle bana.
O kadar hızlı atmasaydım tutayım yazık. Onu ben sahiplendireyim.
<laughs> Aslında çok tatlı.
Sahiplendireyim.
<laughs> Sahiplendim. Çok tatlı ama ya bu erkekler bazen çok tatlı oluyor, oluyorlar belki ama aslında işin özü gerçek bir eşekler.
Kız çok tatlı.
<laughs> Eşeğoğlu eşekler diye.
Yazık.
Yazık. Bu da pek bir ezik gibi zaten.
Evet baksana bak.
<laughs>
Bak. Bak ne kadar ezik bak.
Şaş bir de gözleri.
Bak. Bak. Ah kıyamam ben.
Elimin tersiyle patlatmak istiyorum sizi. Bazen öyle elimin tersiyle o erkekleri böyle patlatmak istiyorum kafalarını. Beyinlerini, beyinlerine vurmak istiyorum. Vurmak istiyorum. Çünkü onlar bizi çok üzüyorlar. Bu kızları çok üzüyorlar. Allah'ın cezaları.
Tamam. Ben <laughs>
Neyse bu kadar hakaret yeter.
Bu kadar hakaret yeter bu erkeklere. Şimdi hayatım. Harika ritüel. Lütfen bunu yapıyorsun. Al kalem kağıdını gel. Kağıtlara <laughs> zam gelmiş olmasına rağmen almak zorundasın. Bunu kağıtsız yapamazsın. Şimdi ben kağıt kullanmadan sevgili Sezinciğim, işte bu tarafa mı artık ne tarafa yapmış, ya, yapmış olabilirsen her iki taraf için de gösteriyorum okları. Ya şurada ya da şurada yazıyor olacak, yapıyor olacak. Bir Alican ve Aytencan çiziyorsun. Kız çizebilecek misin onları sen o dijital ortamlarda? Wow. Var mı öyle formatlar bir şeyler?
Sence?
<laughs> Sen de olmasa bile yaratırsın valla.
Yaratıcı.
Ya Alican ve Aytencan çiziyorsun. Yani biri sen, biri de o oluyor. Onun bedeninin altına bana bağlanıyorsun yazıyorsun. Tamam mı? Bak bu önemli. İstersen ayaklarının altına yaz onu. Bana bağlanıyorsun diye. Burada önemli olan, en önemli olan şey şu. Şimdi bizim yedi tane çakramız var, tamam mı? Alnımızın iki kaşımızın ortası. Şuradan başlayalım. Taç çakramız. Ondan sonra alnımızın iki kaşımızın ortası şurası. Tamam mı? Üçüncü göz çakramız. Sonra boğaz çakramız, kalp çakramız, göbek çakramız, kök, sakral çakramız ve e, kök çakramız var. <laughs> Doğru saydım. Say bakayım.
Eksik geldi sanki bana.
<laughs> Kök. Ya alttan baş, şimdi tepeden başlayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi.
Altta iki tane var. Tövbe estağfurullah. Şimdi ne yapacaksın dolayısıyla? Bu çakralarımızı, kendi çakralarımızı erkeğimizin e, ya da sen erkeksen beni izleyen kadınımızın çakralarıyla birleştireceğiz. Bunlara böyle bir dalga boyutu çizgiler çizeceksin, tamam mı? Dalga boyutu. Nereden başlıyor? Bir tane kafadan çıkaracaksın. Senin kafandan onun kafasına uzanmış olan bir dalga boyutu. Bu bir. Sonra kaşının oradan onun kaşının orasına bir dalga boyutu. Boğazından bir dalga boyutu. Kalbinden bir dalga boyutu. Göbeğinden bir dalga boyutu. Sakral çakra göbeğin birazcık altı. Kadınlarda yumurtalıklarının olduğu bölüm. Oradan bir tane çıkartıyorsun. Bir de cinsel bölgelerimizdeki o yerden dalga boyutu çıkartıyorsun. Yani yedi tane dalga olacak orada, tamam mı? Şöyle. Burası çakralarımızı birleştiren, aynı zamanda birbirimizin etkileşimini sağlayan enerji dalgası aslında, tamam mı? Frekans gibi düşün onu. Ondan sana senden ona bağlanıyor. Ondan sana senden ona bağlanıyor. En altına da onun bedeninin altına bana bağlanıyorsun yazıyorsun. Dolayısıyla ne oluyor? Adam sana her türlü bağlanıyor hayatım. Gitti.
Hiç aranızda bir problem yok belki. Belki bir sürü problem var. Senin görmediğin, onun gördüğü. Belki başkasına gitti. Bunun hiçbir önemi yok. Bak, erkekler giderler, giderler, giderler. Başka çiçekleri koklarlar. Ondan sonra der ki, ah benim o tazecik ve tek çiçeğim neredesin? Neredesin? Sonra gelmek isterler. Sen artık o eşşoğlu kabul eder misin? <laughs> Bak gelmeye yelteniyor orada. Tabii ki etmeyeceksin. <laughs> Ya edebilirsin ama yaptığı şeye bağlı. Bilmiyorum. Birazcık kulağını çekebiliriz mesela. Şöyle. <laughs> Kulağını çekebiliriz. Ama kabul eder misin etmez misin bilmiyorum. Onu, onu sana öyle.
Vurasın geliyor değil mi böyle?
Evet. Vallahi böyle bir vurasım geliyor. Bir elimin tersiyle. Kabul et ya da etme. Sana bırakıyorum bunu. Ben hiçbir zaman yönlendiremem sizi. E, aldatmanın boyutlarını kabul eden kadınlar da var. Ya da hiç etmeyenler de var. Ya da hiç görmezden gelenler de var. Sizleri yargılayamam. Bu konuda herkesin kendi düşüncesi e, ve saygı duymak gerekiyor. Ama bu ritüelde her ne nedenle gidiyor olursa olsun seni bırakmış olan ya da senin bırakmış olduğun ve sonradan pişman olduğun hiç önemli değil. Lütfen bu çalışmayı yap. Enerjilerinizin birbirinize olan o kanalların, o dalgaların ne kadar güçle onu sana bağlayacağını da göreceksin. Geldikten sonra da zaten bir daha gidemez. Gidemez yani. Bir de ilişkideki kendini de değiştirirsen, daha sürprizlerle dolu bir kadın ya da erkek olursan. Çünkü biz elimizde bazen kaybettiğimiz o aşkı e, ne kadar uzun süre ya da kısa süre kaybedersek o süreç içerisinde çok şeyi gözden geçiriyoruz. Ya böyle mi yapsaydım, şöyle mi yapsaydım diyoruz. Ve tekrar ikinci kez bir şansın olursa, tekrar birleşirseniz mutlaka yeni şeyler yarat ilişkinde. Hiç yapmadığın şeyleri yap. Güzel sürprizler yap. Yenile ilişkini. Stabil haldeki ilişki gerçekten insanı çok sıkar ve hemen ikinci ya da üçüncüler o sıralarda doğmaya başlıyor. <laughs> O yüzden onları doğurtmadan hayatım <laughs> yumurtalık döneminde hemen çek al, eline al adamı yani ya da kızı, tamam mı? İşte bu yöntemlerle alabilirsin yani kendini de değiştirerek her şeyden önce. Şimdi hayatım bu kadar konuşmanın artık bir sonuna gelelim. Gelin. <laughs> Der gibi. Geleyim ama bir şey söyleyeceğim. Sen daha abone olmadın. Ee, yani. Ol bakayım. <laughs> Ol vallahi oyarım seni. Abone oluyorsun, beğeni yapıyorsun, Instagram'a geliyorsun, bildirimlerini açıyorsun. Ve ben şimdi gidiyorum hayatım. O eşşoğlu. <laughs> Yiyeceğim, yiyeceğim. Bu çok tatlı, öyle yiyeceğim ama o eşşoğlu eşeklerin kulaklarını çekmeye gidiyorum hayatım. Sen de şu ritüeli yap, o adamı ya da kızı kendine bağla. Hadi bakalım. Seni çok seviyorum. Bay bay.